Bağlama Dersleri kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir solfej videosuyla karşınızdayım. Çalışmamızı bugün müzik sınıfında yapıyoruz. Okula geldim ve pandemiden dolayı yarıda kalan bağlama kursumuzu bu kanal vasıtasıyla devam ettiriyoruz. Ve güzel bir ilerleme kaydettik. Her geçen gün daha fazla kitleye ulaşma imkanı sağlıyoruz. Siz de abone olup destek verirseniz arkadaşlar çalışmamızdan birçok kişi istifade etmiş olur. Şimdi hazırsak türkümüze geçelim. Geçmeden önce gördüğünüz gibi uzun sap bağlamayı kısa sap bağlamayı çevirdim ve kelepçe taktım. Bununla ilgili detaylı video açıklama kısmında var. Karar sesinde Si arkadaşlar. Arkadaşlar türkümüzde kullanacağımız notaları hemen söylüyorum. Bakın şimdi. La, Si, Do, Re, Mi. Süslemede arkadaşlar şu solu da kullanacağız tabi. Değerli arkadaşlar türkümüzün birinci bölümü. Dikkatli bir şekilde takip edin. Yavaş tempoyla. Es, mi, mi, re, do, re, re, do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, Es. Bu bizim birinci bölümümüz. Normal tempoyla çalıyorum. Bakın. Şimdi beraber çalalım. Bu arada kelepçe takılı arkadaşlar. Arada cızırtılar olabilir. Şimdiden bu ses rahatsızlığından dolayı sizden özür diliyorum. Arkadaşlar buraya dikkat edin. Devam ediyoruz. Es, mi, mi, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, la, la. Bir daha. Es, mi, mi, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, la, la. Şimdi solfej yapmadan çalıyorum. Takip. Şimdi ilk kısımla bu kısmı birleştirelim.
Arkadaşlar son kısım, dikkatli bir şekilde takip edin. Yavaş tempo. Es, si, do, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, la, la. Dikkat! Fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Solfej yapmadan. Arkadaşlar şimdi bütün bölümleri birleştirelim. Yavaş tempoda solfej yapmadan söylüyorum. Bu türküde süsleme yapmak istiyorsak, tabi orta düzeyde çalanlar için söylüyorum. Zaten üst düzeylerin buna ihtiyacı yoktur. Yeni başlayanlar veya orta düzeyde çalanlar için arkadaşlar. Birincisi bazı süsleme tekniklerini bilmeleri gerekiyor. Mesela şunu iyi yapmanız lazım. Mi'ye basarken fa'ya çarpma yapma. Tabi ölçüsünü kaçırmamak kaydıyla. Şu şekilde ritim tutabiliriz veya ayağımızla. Bunu hızlandırabilirsiniz. Bu şekilde hızlandırabilirsiniz. Yavaş tempoda da çalabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Şimdi bu türküde arkadaşlar yapacağımız süsleme şu. Bakın. Es, mi, mi, re, do, re. Şimdi bak. Görüyorsunuz zaten. Mi'ye basarken fa'ya çarpma yapıyorum. Tek çarpma. Re, do, re, re, do, re, mi, re, mi, do, si, do. Bakın do. Ölçüyü kaçırmıyoruz. Re, do, re, mi, re, mi, do, si, do, do. Mesela şunu eğer yapamıyorsanız bunu alıştırma yapın arkadaşlar. Tekrar ritim.
Bu şekilde ritim tutabilirsiniz değerli arkadaşlar. Bu şekilde parmak egzersizi yapabilirsiniz. Devam ediyorum. Es, mi, mi, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, la. Bakın. La, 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 do, si, si. Ben burada süsleme yapamıyorum. Parmağım gelişmemiş. Burada ben zorlanıyorum diyorsanız bununla ilgili egzersiz yapın. İstediğiniz notada bakın. Hiç fark etmez. İstediğiniz yerde, istediğiniz notada egzersiz yapabilirsiniz. Burada süsleme yapamıyorsanız arkadaşlar bunun egzersizini yapabilirsiniz. Devam ediyoruz. Es, si, do, re, do, re, re, si, do, si, do, do, si, la, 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 do, si, la, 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 fa, sol, la, fa, sol, la, fa, sol, la, la. Şimdi yeni başlayan arkadaşlarımız tabii ki şu parmak egzersizini yapamayabilirler. Şu fa, sol, la'yı arkadaşlar. Birçok türkümüzde bu fa sol la var zaten. Yapamayanlar varsa hemen bugünden bence çalışmaya başlasınlar. Ben ilk başladığımda şu şekilde yapıyordum arkadaşlar. Çok zorlanıyordum tabii işin tekniğini bilmeyince. Daha sonra işin tekniğini öğrendikten sonra şu şekilde çalınması gerektiğini öğrendim. Yani fa'ya mızrap vuruyoruz. Sol notasına da arkadaşlar serçe parmağımızla bir nota daha çıkarıyoruz. Basıyoruz yani. Sonra şu parmağımız hazır olacak la'da karar sesine geçeceğiz ya. Bütün tellere. Bu şekilde fa sol la'yı yapabiliriz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi türküyü bitirirken